Siirt'te iki bin yirmi iki Afet Tatbikat Yılı kapsamında biri günü masaya başarılı bir günü de okullarda olmak üzere iki gün deprem anı ve tahliye tatbikatı yapıldı. Siirt AFAD İl Müdürlüğü koordinasyonunda Diyarbakır AFAD İl Müdürlüğü yönetici ve uzman personellerinin katılımıyla gerçekleştirilen tatbikatın ilk gününde yüz on iki Acil Çağrı Merkezi'nde gerçekleştirilen masa başı planlama tatbikatı yapıldı.
Doğada Arama Kurtarma Ekibi.
Dinliyorum.
Durumunuzu iletir misiniz?
Ee, ekiplerimize gelen ihbar sonucu enkaz altında üç e, enkaz yaralının olduğu.
Eğimini artırıyor ve bu şekilde aşağı doğru
Başlayalım arkadaşlar, operasyon başlayabiliriz.
açılı eğimini gerçekleştirecek.
Anlaşıldı, tamam. Tatbikatımıza katılan toplam personel sayısını iletiyorum. Dinliyorum. AFAD otuz yedi personel, sekiz araç. Anlaşıldı. UMKE yirmi üç personel, dört araç. Anlaşıldı. İtfaiye dokuz personel, iki araç. Anlaşıldı.
K B R N İzlem Grubu. Tekrar e, bir bilgi tazelemek istiyorum. Görüntülü olarak.
Tatbikatın ikinci günü okullarda gerçekleştirildi. Siirt Valisi ve Belediye Başkan Vekili Osman Hacıbektaşoğlu, eşi Güney Hacıbektaşoğlu Türkiye'de eş zamanlı olarak gerçekleştirilen deprem anı ve acil durumlar tahliye tatbikatına katıldı. bir yedi Mart Deprem Haftası etkinlikleri kapsamında Siirt Hürriyet Ortaokulu'nda yapılan tatbikat İl Milli Eğitim Müdürü Deniz Edip, AFAD İl Müdürü Cahit Akkoyun, kurum müdürleri, öğretmen ve öğrenciler katıldı. Hürriyet Ortaokulu'nda deprem anı alarmlarının çalınmasıyla başlayan tatbikatta deprem sırasında hayati öneme sahip olan çök, kapan, tutun pozisyonu alan öğrenciler tehlike geçti alarmının ardından güvenli tahliye protokolüne uygun olarak okuldan tahliye edildi. Tahliyenin ardından acil toplanma alanlarında bir araya gelen öğrenciler çemberlerde yoklama yapıldı.
Vali Hacıbektaşoğlu, ülke genelinde eş zamanlı olarak gerçekleştirilen Siirt'teki tatbikatın başarıyla tamamlandığını söyledi. Siirt'in deprem bölgesi olduğuna dikkat çeken Vali Hacıbektaşoğlu, doğal afetlere hazırlık ve farkındalık düzeyimizi arttırmak amacıyla bir tatbikat gerçekleştirdik. İçinde bulunduğumuz deprem haftasında tüm ülkede yapılan bu tatbikatların önemli bir farkındalık yaratacağına inanıyoruz. İçişleri Bakanlığımızca afet tatbikat yılı olarak belirlenen iki bin yirmi iki yılını tatbikatlarla geçirmeyi planlıyoruz. Tatbikatın düzenlenmesinde emeği geçen tüm kurum ve kişilere teşekkür ediyorum, dedi. Tatbikat sonunda Siirt Kızılay Şubesi öğrencilere ve öğretmenlere çeşitli ikramlarda bulundu.